Merhaba arkadaşlar, ben Leon, yanımda Mertcan'la Emin var. Bu arada sizin şu an merhaba demeniz gerekiyordu da.
Merhaba merhaba.
Mert'in biraz morali bozuk. Mert? Cevap da vermiyor.
He.
Moralin bozuk değil mi senin kanka hala?
Ne diyorsun amına koyayım ya? Müzik dinliyorum.
Beni intromda fail yaptınız. Teşekkür ederim size.
Ne fail lan?
Normalde sizin orada merhaba demeniz gerekiyordu da hemen. Demediniz işte. Ayıp.
Kanka uykum var ondandır.
Tamam.
Piç.
Tövbe.
Ah, esmiyor amına koyayım.
Oğlum buraya... Ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım abi harbiden?
O ne?
Tövbe tövbe.
Za. Uzun yok bu maçta. Benden kısa oynamamı istemiştiniz. Kısa oynayalım. Mert hap attı. Patlıyor şu an.
Oğlum başka mapler de çekin. Davut.
Oğlum çektik zaten birkaç tane sizinle.
Tamam bundan sonra başka mapler çekelim.
Yok, çıkarım ben oyundan. Fazla. Bu arada dışarıdaki araba sesi yine mükemmel. Adam drift çekiyor ya. Oğlum uzun yok dedim, sen uzun gidiyorsun şimdi.
Oğlum senden istemişler, bizden <laughs> istememişler ki amına.
Doğru aslında, mantıklı.
Sikerim üç kişinin arasından nasıl geçeyim oğlum?
Geçme.
Ves, Mert.
Dışarıda şu an nasıl sesler var çok merak ediyorum. Kulaklık var diye tam duymuyorum. Şu an köpek sesini duyuyorum gerçi.
Allah'ım. Köpek sesi bize de geliyor yalnız.
Nasıl amına koyayım ya? Nasıl çekil lan?
Allah'tan takipçiler bir şey demiyor. Oğlum ben tel atamamışım lan.
Oğlum köpek susmuyor lan.
Hayda.
Gel amına gel. Lan bana ne vuruyor?
Çık lan.
Kaç kişi kaldı karşıda? 2.
Steam var, Steam oynuyor.
Davut senin adamın geldi.
Niye?
Evet.
3 vs 3 mü şimdi?
Bilmiyorum ki.
Lesbian, gay, travestiler suç kalmıyor amına koyayım.
<laughs>
Biseksüeli de var amına. Tövbe.
Ya nasıl alırsın?
Lan bana gelecekti o da balını
AFK mı?
6 puanım hala.
T'den neyse bir şey demiyorum. Kimse laf atmıyor.
İkisinin TD sayıları toplamı kadarım ya. Ay. Onu demek istiyordun kesin.
Şşş, besleyeceğim Davut.
Bekle, bekle ben doğacağım.
Aa dur dur, Mert Bey alacak topu, dur dur.
Bekle.
Buyurun Mert Bey. Teşekkürler.
Atamaz.
Lan bak sikerim ha, ne diyorsun ya?
<laughs>
Attı. Alkış istiyorum Mert için.
Bir de alkışladı ya.
Şimdi bir şey diyecektim de bugün laf atmıyorum bu arada.
Tamam.
Adama bak bana vuruyor. Davut almış toplaşıyor. Rama atar.
Abi ya <laughs> Mert sus ya, takıldım oraya, o yüzden atamadım.
Dur bu yarrak zaten bizi. Ya bana ne vuruyorsunuz? Kırın amına koyayım, köprüyü kırın ya, ondan ben size. Köprüyü kırmadılar ya lan. Puh. Harbiden çok sinirliyim amına koyayım bu bilgisayarın da. Sesin de, ses kartının da, driver'ının da, 7'nin de, onun da.
Nasıl taktik?
Mert Bey buyurun. Teşekkürler.
Neyim var oğlum? Bir trik varken alma köpek.
Ya ne diyorsun ya? Sinirlisin diye bir şey demiyoruz Mert. Nereden nereye attın lan o? Ben 10 puanım ya. Aha. Ne oldu?
Allah çarptı.
<laughs>
Lan.
Gelmeyin lan, 3v1 geçeceğim.
Ben geri gidiyorum o zaman.
Oğlum hani uzun atmayacaktın?
Ben atmayacaktım.
Doğru. Oğlum harbiden. Ama.
Allah Allah. Ben de bir şey yapamadım.
Lan stunladın mı?
Yok amına koyayım. Armut attım adama göre.
Aferin sana amına koyayım.
10 puanım.
Ya buradan.
Maçtaki TD sayısı bile benden daha fazla lan.
Ya. Sikeceğim bu oyunu, sikeceğim.
Ya ben harbiden hiçbir şey yapamadım.
Oğlum ben çok benim sikeceğim ya.
Şu kodumun içerinin devredeyim de kurtulayım yarın ya.
Bana devret amına koyayım. Droplayayım onu, sikeyim ben.
Paran yeter mi lan amcık?
Parayla mı veriyor?
Evet.
Gel la ben sana beleşe vereyim. Azıcık adamlık yok.
Hadi lan.
Evet gel.
Hadi lan.
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.
Bebe.